Şimdilerde yurt dışına neden çıkıyoruz diye söyleniyoruz. Yüzyıllar önce ise tam tersiymiş. Birileri demiş ki kralım bana bir kağıt yaz da kellem uçmadan rahat rahat gezebileyim. İşte bu kağıt dünyanın ilk pasaport örneklerinden birisi. Milattan önce dört yüzlü yıllarda Pers kralı Artaxerxes'in hizmetinde çalışan Nehemya'nın seyahat isteği vardı. Ve bunu güvenli bir şekilde yapmak istiyordu. Bu talep üzerine Pers kralı nehir ötesindeki valilere ve krallara Nehemya'nın onun elçisi olduğuna dair bir kağıt yazdı ve mührünü bastı. Daha sonrasında on beşinci yüzyılda beşinci Henry vatandaşlarının çevre ülkelerde rahat seyahat etmesi için, on altıncı yüzyılda ise birinci Charles tarafından yazılan halkının güvenli seyahat etmesi amacıyla mühürlenmiş belgeler var. Bunlar hala fiziksel olarak duruyor. Asıl olay ise birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti'nin toplanıp fotoğraf şartı getirilerek casusluk ve ajanlıkların önüne geçmek amacıyla ortaya çıkarılmış bir protokol. Pasaport. Kelime kökeni olarak baktığımızda ise passe Fransızca geçmek, port, liman, porte, kapı, sur anlamına gelmektedir. Ama net bir yazılı kaynak yok. Beğendiysen bu tarz gereksiz bilgiler için takip etmeyi unutma.